Önce tavamızı kızdırıyoruz. Tavamızın iyice sinirlenmesi, kızması gerekiyor arkadaşlar bu işlem için. Soruyoruz tavaya, sinirlendin mi, kızdın mı? Evet, tavamız sinirlendi bence. Çok sinirlendi. Şimdi sinirlenen tavamıza eti basıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi etimize hiçbir şey yapmıyoruz. Izgara pişiriyoruz. Hiçbir şey katmıyoruz. Sadece biraz yağladığımız bir tavada bufalo biftek yapıyoruz. Bakmak istiyorum pişmiş mi etimiz. Evet, az kalmış. Evet arkadaşlar, etimizin içi de pişmiş. Eğer bufalo bifteğinizi biraz canlı ve kanlı seviyorsanız bu aşamada almanız gerekiyor. Ama yok ben tam pişsin istiyorum diyorsanız biraz daha pişireceksiniz. Arkadaşlar bunlar benim için pişmiş lezzetteler. O yüzden bifteğimi alıyorum. Şimdi beraber bifteğimizin garnitürünü yapacağız. Soğanımız ve iki diş sarımsağımız var. Biliyorsunuz artık bizim için soğan sorun değil. 7/24 elimizin altında soğanımız var.
Evet, soğanımızı öldürdük, pembeleştirdik. Ben daha önceden kızarttığım elma dilim patateslerle süslemek istiyorum bunu. Ve aynı zamanda birkaç tane bu biberimden atacağım. Evet, jalapen biberimizi de attık. Bunları bir marine edeyim beraber. Şimdi dikkat ederseniz etimizi sıfır baharat ve malzemeyle pişirdik. Hiçbir şey yapmadık. Çünkü bufalo biftekteki en büyük espri etin saf ve doğal kalması. Tuz dahi atmadık. Ama garnitürümüze bütün baharatlarımızı koyacağız. Karabiber koyduk, pul biber koyduk. Tuz koyuyorum. Ve biraz doğal domates sosu koyuyorum. 3 kaşık kadar.
Evet, garnitürümüz de hazır. Altını kapatıyoruz ocağımızın. Yemeğimizi buraya alıyoruz. Bir miktar da yanına garnitüründen alıyorum. Ve yemeğimizi yeşilliklerle süsleyip servis ediyoruz. Yemeğimizin ette biliyorsunuz ki tuz veya karabiber hiçbir şey kullanmadık. O yüzden ete doğal tuz ekliyorum. Ve aynı zamanda gerçek karabiber ekiyorum. Zevkinize göre yapabilirsiniz. Şimdi özellikle ilk önce etimizin tadına bakmak istiyorum. Bakın lokum gibi çok rahat kesiliyor. Aman yarabbim. Muhteşem olmuş. Çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kısa sürede yapabileceğiniz muhteşem bir yemek. Buffalo biftek. Tavsiye ediyorum. Dışarıda hiçbir yerde böyle yiyemezsiniz. Bu kalınlıkta, bu güzellikte bifteği ve yemek için bir servet ödersiniz. Ama evde kendiniz rahatlıkla yapıp afiyetle yiyebilirsiniz gördüğünüz gibi.
Bu videomuz hakkında yorumları bizimle paylaşırsanız sevinirim. Lütfen videonun altına yazın. Bu ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Muhteşem bir lezzet ya.